26 Ocak 2024 İstanbul Uğur Mumcu Kültür Merkezi'ndeyiz. Bugün Kültür Merkezimizde Aşıklar Geleneği konseri burada yer alacak. Konseri tertip eden sevgili kardeşim, hem kendini tanıt hem duygularını alayım.
Aşıklık geleneğimizin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bizim sazlı ve sözlü kültürümüz onların bulundukları çağlardan bu zamana kadar bizlere ulaştırdıkları için ozanlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Günden bugüne ozanlar geleneğini sürdüren tabii ki binlerce üretken ozanlarımız var, halk aşıklarımız var.
Evet.
Günümüze de yansımaları var. Sevgili Selahattin Hocam gibi.
Evet, sağ olun.
Aşıklar geleneğini yaşatacaksınız. Bir duygularınızı alalım kısaca.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Öznur Tektaş Başkanımızın organizasyonu ve bizim Ankara merkezli derneğimizin şube başkanı temsilcisi olarak yapmış olduğu bu hizmet ve sizin bu şekilde bizi halkımızla, toplumumuzla birle buluşturmuş olmanız çok güzeldir. Biz de elimizden geldiği kadar bu geleneğin yaşatılması için hem telimize hem dilimize bu geleneği sürdürmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor, Boryayın olarak bugün bu alanda yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Ne mutlu böyle halk kültürü geleneğini dünden bugüne bağlayıp hem yaşayan hem yaşatanlara hem de böyle sevgili ozanım gibi, yine böyle sevgili başkanım gibi bu geleneği gelecek kuşaklara aktarmak için gecesini gündüzüne katıp da bu tür konserleri hazırlayanlara kısa bir dörtlük alabilir miyiz dilinden doğaçlama olarak?
Sağ olun. Çok İstanbul'da geldik dile, bahar gibi açtık güle, ozanlarda dökülürüz tele, Uğur Mumcu rahmet olsun, salonunda gönüller ferah bulsun.
Sağ olun. Diyoruz ki ne mutlu böyle kültürüne, inancına, gelenek göreneklerine hizmet edenlere, ne mutlu bu amaçla yola çıkıp da bu alanda, bu amaçla yarınlarımızı aydınlatmaya çalışanlara.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok teşekkür
Evet, teşekkür ederiz.
Öznur.
ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Sağ olun, var olun ve diyoruz ki tabii ki halk türküleri, halk ozanları geleneğiyle kalın ki yarınlarımız
Türkülü yüreklere selam olsun. Türkülü yüreklere, türkülere selam olsun.
değil mi? Sağ olun.
Evet. Değerli zakirimiz Kartal Cemevi Vakfı zakirimize çok teşekkür ediyorum. Görkemli, Gümüşhane üyesidir kendisi. Buyurun.
Necedir ağlarsın ey kaşı keman, bu duman başımızdan yani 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 kalkmaz mı dersin? Duman başımızdan yani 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 kalkmaz mı dersin? Sallanınca biraz yetişer Haydar, bir kere yüzümüze yani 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 bakmaz mı dersin? Bir kere yüzümüze yani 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 bakmaz mı dersin? Yayımı da açtım, okumu attım, eşimden dostumdan yani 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 umudu kestim. Eşimden dostumdan yani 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 umudu kestim. Ehli beytten başka yok mudur dostum? Yolumuz Kerbela'da yani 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 geçmez mi dersin? Yani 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 geçmez mi dersin? Yatayım erdi, Senindir ferman, olursun her kulun yari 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 yari, derdine derman olursun her kulun yari yari yari, derdine derman. Güzel şahım sana bir canım kurban, gel desem yara yari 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 yari, gelmez bilmezsin. Gel desem yara yari yari yari, gelmez bilmezsin. Ela gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan. Ela gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan. Kırk kapıyı kırk makamı, bilen gelsin işte meydan. Dört kapıyı kırk makamı, bilen gelsin işte meydan. Hudey hudey canlar hudey, hudey hudey pirler hudey, hudey hudey canlar hudey, hudey hudey pirler hudey. Ben pirimi hak bilirim, yoluna kurban olurum. Ben pirimi hak bilirim, yoluna kurban olurum. Dün doğdum bugün ölürüm, ölen gelsin işte meydan. Dün doğdum bugün ölürüm, ölen gelsin işte meydan. Hudey hudey canlar hudey, hudey hudey pirler hudey, hudey hudey canlar hudey, Hudey hudey pirler hudey. Şah Hatay'ın dert sırrını meydana koymuş serini. Şah Hatay'ın dert sırrını meydana koymuş serini. Nesimi gibi derinsin, güzel gelsin işte meydan. Nesimi gibi derinsin, güzel gelsin işte meydan. Hudey hudey canlar hudey, hudey hudey pirler hudey, hudey hudey canlar hudey, hudey hudey pirler hudey. Bektaşi ve Alevi kültürünün yayıldığı coğrafyanın hemen hepsinde Şah Hatayi deyişlerinin söylendiğini görüyoruz. O yüzden biz de bugün burada söylemeyi canla tercih ettik. Kartal Belediye Başkan Yardımcımız değerli Sayın Doktor Dilek Kars'ı buraya davet ediyorum kürsüye. Alkışlarınızla lütfen.
Çok güzel. Aşıklarımız çok güzel hoş geldiniz dedi. Ben de sırayla protokolü saymak istiyorum. Öncelikle mensup olmaktan gurur duyduğum, her zaman desteklerimi yanımda hissetmelerini istediğim Kavgünder Dernek Başkanı ve çatısı altındaki bütün dernek başkanlarımız, Kartal Cemil Başkanımız, dedemiz, Sidat Başkanımız, Derya Başkanım, başka saymadığım kimse var mı bilmiyorum ve siz başımızın tacı olan değerli canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün belli ki uzun bir gece olacak. Biraz uzun bir gece olacak ama çok keyifli bir gece olacağını düşünüyorum. Biz sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki işbirliklerinde her zaman yanınızdayız, desteğimizi esirgemeyeceğiz. Başlangıçtan itibaren şu an çok güzel gidiyor. Ben çok keyif aldım. Çok teşekkürler, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz Doktor Dilek Hanım. Değerli Dertli Divani Ozanımız. Teşekkür ediyoruz.
Selahattin Dündar hocamız. Kars illerinden, Erzurum illerinden Temel Turabi hocam, aşığımız. Evet. Gümüşhane ilimizden, evet, Yaşar Demiryolu, evet. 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 Erzincan ilimizden, evet. Süleyman Özkan Bey. Evet, Kartal Cemevi Vakfı Zakirimiz Can Şahin'e lütfen kocaman bir alkış. Teşekkür ederiz. Dilek Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Öznur abla diyorum ben samimiyetten. Öznur ablacığım, senin emeklerin çok büyük. Farklı yerlerde de benzer etkinlikler yapıyorsun. Bu aşıklar geleneğini devam ettirdiğin için, bunun için özveride bulunduğun için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Dilek Başkanımıza.